Gökbey Genel Maksat Helikopterinin Suudi Arabistan'da ortak üretimine yönelik mutabakat zaptı imzalandı. Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlenen World Defense Show 2026 kapsamında Gökbey helikopterinin yurt dışında ortak üretimi için imzalar atıldı. Bu doğrultuda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ ile Suudi Arabistan Yatırım Bakanlığı ve Askeri Sanayiler Otorite Kurumu GAMI arasında mutabakat zaptı imzalandı. Zapta şirket adına Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkan Yardımcısı ve TUSAŞ Yönetim Kurulu üyesi Gökhan Uçar imza attı. Mutabakat zaptı uzun dönemli, yüksek teknoloji kazanımlı ortak üretimi içeriyor. Suudi Arabistan Yatırım Bakanlığı GAMI ile askeri ve sivil alanlarda çeşitli ihtiyaçlar için helikopter taleplerini toplayacak. Bu talep doğrultusunda TUSAŞ, yerel bir üretici ile ihtiyaç duyulan helikopterlerin Suudi Arabistan'da üretimini gerçekleştirecek. Ortak üretimin kapsamı ve detayları ise taleplere göre şekillenecek. Suudi Arabistan'ın 2030 yerlileştirme hedeflerinde helikopter sistemleri önemli bir yer tutuyor. Gökbey'in farklı rollere uygun yapısı Suudi Arabistan'ın tercihinde önemli rol oynadı. Ortak üretim helikopterler çevre ülkelere de satılabilecek. T-625 Gökbey, Türk Silahlı Kuvvetleri ve sivil havacılık alanlarında kullanılması amacıyla Türkiye'nin coğrafi ve iklim koşullarına göre Türk mühendisleri tarafından tasarlanan, geliştirilen ve TUSAŞ tesislerinde üretilen genel maksat helikopteri. Özgün helikopterin yakında UH-1 ve ambulans helikopterlerin yerini alması planlanıyor. T-625 Gökbey'in başlangıçta 5 ton ağırlığında olması bekleniyor ve 2 adet Eleştek TCS 800 motoru kullanıyor. Eleştek TCS 800, TUSAŞ T-129 Atak helikopterinde de kullanıldığı için tercih edilmişti. Ancak yerli motor firması TEI, yeni nesil TS-1400 motorunun tüm sivil kalifikasyon testlerini 2026 sonlarında bitirmeyi hedefliyor. İki kişilik mürettebata sahip olan Gökbey'in yolcu kapasitesi 12 kişi. Saatte 280 km hız yapan helikopter 1370 km menzile sahip. Helikopterin tüm aviyonik sistemleri ise Aselsan tarafından üretiliyor.